Arkadaşlar trigonometrik özdeşliklerdeyiz. Şimdi şöyle ki öncelikle şöyle belirtelim. Sin kare x artı bakınız cos kare x eşittir bir. Bu aslında bir denklem. Burada da ise koordinat düzlemi üzerinde bir ispatı, bir gösterim yapılmıştır. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela şöyle bir koordinat düzlemi de düşünün. Şurada mesela arkadaşlar bunlar bu arada birim çember üzerinde gösterim olduğu için yarıçapların bunun bir, yarıçapların bir, yarıçapların bir olduğunu düşünün arkadaşlar. Pekala, biz buradan yola devam edelim isterseniz şöyle. Burada ise aynı zamanda şöyle diyoruz. Burası kosinüs x ekseni. Şurası da arkadaşlar sinüs x ekseni. Pekala, biz buradan yola çıkalım isterseniz. Bu burası da arkadaşlar O K dediğimizde bir birim. Çünkü bunlar yarıçapı bir birim. Peki devam edelim. Görün arkadaşlar şurası bir, şurasının tamamı bir, şurası arkadaşlar bir. O halde O K dediği ne olacaktır? bir olacaktır. Aynı zamanda devam edelim. Ne demiştik arkadaşlar? K L'yi ne soruyor? A virgül B. O zaman K L ne olacaktır? Bakınız burası A dediğimiz bizim apsistir. Doğru mu? B dediğimiz bizim ordinattır. Peki ordinatı biz aynı zamanda ne demiştik? Sinüs x demiştik. Apsise ne demiştik arkadaşlar? Kosinüs x demiştik. Doğru mu? O halde buradan K L dediği ne olacak? B aynı zamanda sinüs x olarak belirteceğiz. O L arkadaşlar burası apsis dediğimiz A'dır. O da arkadaşlar kosinüs x olarak belirteceğiz. Pekala ipucu olarak O K L'de Pisagor bağıntısı uygulayınız denmiş. Bakınız buradan biz şurası ne olacaktı? Kosinüs x. Buraya bir Pisagor bağıntısı uygularsak ne olacaktır? Kos kare x artı sin kare x ne olduğunu bir olduğunu görmüş olduk. Ve bu ifade de aynı zamanda a kare artı b kare eşit bir ifademizi de sağlıyor. Gerçekten çok güzel. Devam edelim. Burada çok güzel bir notumuz verilmiş. Not bize şunu söylüyor. Trigonometrik konusunda bir gördüğünüz yere e, sin kare x artı kos kare x veya sin kare x artı kos kare x gördüğümüz yere de bir yazmak e, sorumumuzu çözümü, e, sorunun çözümüne daha kolay ulaşmamızı sağlıyor arkadaşlarım. Şöyle belirtelim. Mesela burada e, bir artı iki çarpı sinüs çarpı kosinüs x, doğru mu? bir gördüğümüz yere sin kare x artı kos kare x yazacağız. Pekala yazdığımız zaman biz neyi oluşturduk? Aslında sin kare x, hatta bunu şöyle belirtelim. Biz neyi oluşturduk? Oluşturduk sin kare x artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x. Buradan ne oldu arkadaşlar? Sinüs x artı kosinüs x'in parantez karesi oldu ve buna ulaşmış olduk. Peki devam edelim. Şimdi diğer ifade bize ne diyor?
Trigonometrik soruların bazılarında iki kare farkı ve tam kare özdeşlikleri sıkça kullanır. Kesinlikle şöyle düşünebilirsiniz. Öncelikle e, sin kare x artı cos kare x bir mi arkadaşlarım? Bakınız sin kare x'i istemiş, o zaman bunu karşı tarafa iletelim. O halde ne olacaktır buradan? bir eksi cos kare x olacaktır. Gelin yazalım. O zaman burası bir eksi cos kare x. iki kare farkı şeklinde açalım. Yani bir eksi kosinüs x bir artı kosinüs x diye açabiliriz. Aynı şekilde burada şöyle sin kare x arkadaşlar artı cos kare x bir mi? Kosinüs x'i yalnız bırakalım. O zaman cos kare x ne olacaktır? bir eksi sin kare x olacaktır. Yazalım. bir eksi sin kare x. O zaman buradan bir eksi sinüs x bir artı sinüs x arkadaşlar. Ne oldu? İki kare fark şeklinde açmış olduk. Gayet güzel. Devam edelim. Şimdi başka bir önemli detay daha. Burada tanjant x çarpı kotanjant x bir özdeşliği dik üçgen üzerinde gösteriniz. Arkadaşlarım biliyorsunuz şimdiye kadar yapmış olduğunuz en önemli noktalar da bu, buydu tam olarak. Biz tam bu özdeşlikleri kullanıp e, dik üçgen üzerinde gösterimlerini yaptık. Şöyle devam edelim. Mesela K L M dik üçgen ya. Sinüs x'i soruyor. Sinüs x hatırlayın karşı bölü hipotenüstü, doğru mu? Dilerseniz şöyle yazalım. Karşı bölü hipotenüs. Peki bunun oranı ne arkadaşlar? Yani K bölü doğru mu L olacaktır. Peki kosinüs x neydi? Komşu bölü hipotenüs. Buradan ne olacaktır? Komşumuz arkadaşlar M bölü L oldu. Tanjant x karşı bölü komşu. Peki buradan ne olacaktır? K bölü M olduğunu gördük. Burası komşu bölü karşı arkadaşlar. O da ne olacaktır? E, M bölü K olacaktır. Evet, bu değerleri de yerine yazdık. Dilerseniz şuradan da bize güzel bir ifade edermiş. Sinüs x bölü kosinüs x ifadesi. Sinüs x neydi? K bölü L. Kosinüs x neydi arkadaşlar? M bölü L. Dilerseniz bunların paydaları aynı olduğu için ne olacaktır? Ya da şöyle de yazabilirsiniz. Birincisini aynen yazalım, ikincisini ters çevirip çarpalım. O halde arkadaşlar sadeleştin. Buradan K bölü M olduğunu gördük. Gayet güzel. Pekala, bu da bize aynı zamanda K bölü M dikkatinizi çekerim. K bölü N neye eşit? K bölü M tanjant x'e eşit olduğunu gördük. Dilerseniz arkadaşlar şurayı şöyle bir belirtelim. Devam edelim. Buradan yine aynı şekilde M bölü kosinüs x neydi? M bölü L.
Sinüste k bölü L. Birincisini aynen yazalım. M bölü L. İkincisini L bölü K. Arkadaşlar sadeleştin. Şuradan M bölü K olduğunu gördük. M bölü K bakınız şuradan neyi verecektir? Kotanjant x'i verecektir. Dilerseniz bunu da burada belirtin. Peki buradan yola çıkarak tanjant x'i ne gördük? K bölü M olarak. Peki kotanjant x M bölü K olarak gördük. Değerli arkadaşlar sadeleştin. Sadeleştiği zaman bir değerine bakınız ulaştık. Gerçekten burası çok çok güzel. Şimdi devam edelim. Diğer notta bize neler söylüyor? Tanjant x yanda verilen eşitliklerden yararlanarak tanjant x'in arkadaşlar ne gördük? Sinüs x bölü kosinüs x. Doğru mu? O da aynı zamanda bir bölü kotanjant x'e eşit. Kotanjant'a bakınız kosinüs x bölü sinüs x, o da neye eşittir? bir bölü tanjant x'e eşit olacaktır. Belki burayı göremediniz arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. Az önce çarpımları ne bulmuştuk? Hatırlarsanız bir bulmuştuk. Peki her tarafı kot x ile kot x arkadaşlar bölelim. Sadeleşsin. O zaman tan x buradan ne oldu? bir bölü kot x oldu. Aynı şekilde kotanjant x için de yapabilirsiniz. Böylece ifadeyi tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, öğrenme çıktısı ölçme ikideyiz. Dilerseniz şöyle ifade edelim. Şöyle başlayalım. Öncelikle hatırlıyorsanız sin kare x artı cos kare x'in bir olduğunu gördük. Doğru mu? Burada dilerseniz madde madde gidelim. Bu ifadeyi öncelikle bir karşı tarafa atalım. Ve buradan ne oldu? Cos kare x ne eşit? bir eksi sin kare x'e eşit oldu. Aynı zamanda bakın buradaki değer neydi? Bir eksiyle çarparsam buradan eksi cos kare x buradan sin kare x eksi bire mi eşit olacaktır? Aynen. Peki buradan devam ettik. Buradan devam edelim. Tekrardan böyle bir denklemi yazalım arkadaşlar. Cos kare x buradan bir mi? Pekala bu ifadeyi de iletelim ve buradan sin kare x'in bir eksi cos kare x eşit olduğunu gördük ama hala bizden istenen değere ulaşamadık. Çünkü eksiyle çarparsak eksi sin kare x aynı zamanda cos kare x eksi bire eşit oldu. Değerli dostlar bakınız burada aradığımız ifadeleri, yani şunu da yerine yazarsak, şu ifadeyi de yerine yazarsak bulmuş olacağız. Peki hala buradan neyi gördük? Eksi cos kare x bölü cos kare x olacaktır. Eksi, bakın eksi ile eksinin çarpımı artı mı? Buradan ne geldi? Sin kare x bölü sin kare x geldiğini görmüş olduk. Buradan eksi bir artı birden sıfır gelecektir. Gerçekten çok çok güzel bir işlem. Devam ediyoruz arkadaşlarım. İkinci soru. İkinci soru bizden ne isteniyor? İfadenin en sade hali. Böyle sorularda şöyle yapabiliriz aslında. Az önce de e, gördüğünüz üzere burada sin kare x artı cos kare x birdi. Cos kare x gördüğümüz yere bakınız. Şuradan sinüsü yani sin kare x'i karşı tarafa iletelim. İlettik arkadaşlar ve yerine yazalım. O halde buradan ne olacaktır?
Tabii ki de bir eksi sin kare x bölü, bakınız buradan bir eksi sinüs x eksi sin kare x gördüğümüz yere artık biz biliyoruz ki sin kare x gördüğümüz yere aynı zamanda şöyle yazalım. Sin kare x gördüğümüz yere aynı zamanda bir eksi cos kare x de yazabiliriz. Yazalım arkadaşlar. Dilerseniz paranteze de alalım. bir eksi cos kare x bölü, bakınız kare burası, bir artı kosinüs x. Gelin arkadaşlar devam edelim. iki kare farkını hatırlayın. iki kare farkı neydi? A eksi arkadaşlar a kare eksi b kare, buradan a eksi b çarpı a artı b olduğunu hatırlayın değerli dostlar. Devam edelim buradan. O halde bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x bölü bir eksi sinüs x değerli dostlar. Eksi buradan da bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x bölü bir artı kosinüs x. Devam edelim. Devam edelim. İfadeler gitsin arkadaşlar. Şu ifadeler de şöyle sadeleşebilir. Şuradan arkadaşlar elimizde bir artı sinüs x eksi, bakın içeriye dağıtırsak ne olur? Eksi bir, bu eksi içeriye dağıtalım. Artı kosinüs x olacaktır. Bakın eksi bir ile artı bir birbirini götürsün. En sade hali sinüs x artı kosinüs x olarak kalacaktır. Gayet çok güzel bir ifade belirtebilirsiniz değerli dostlarım. Devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sorumuzda yine aynı şekilde şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Burada cos kare x. Biz bunu aslında bildiğimiz bir ifadeyi dönüştürelim. Biz bunu şöyle yazabilir miyiz? Eksi dördü eksi bir olarak ayırırsak. Şuradan dört cos kare x eksi dört eksi bir yazalım. Bakınız. Buradan da arkadaşlar devam edelim. Şu iki yerine arkadaşlar artı bir artı bir olarak yazalım ki şuradan üç sin kare x eksi bakınız cos kare x artı bir ve artı bir. Amacımız arkadaşlar şöyle ifade edelim buradaki ifadeleri. Burayı bir paranteze alalım. Doğru mu? dört parantezine alabiliriz. Şu ifadeyi de arkadaşlar bir paranteze alalım ve şuradan ne gelecektir? Bakınız dört çarpı cos kare x eksi bir eksi bir bölü üç çarpı sin kare x. Bakınız arkadaşlar. Bu ifade tam olarak ne olacaktır? Artı bir eksi cos kare x artı bir. Peki bu aynı zamanda bu ifade neye eşitti hatırlayın? Sin kare x eşittir. Peki devam edelim buradan. dört çarpı, hatta buradan şöyle de diyebiliriz. Bakınız. Şuradan bu ifadeyi bir düzenleyelim. üçten arkadaşlar bir de sin'i toplarsanız dört sin kare x artı bir olacaktır. Peki yukarıdaki ifadeyi de bir bakınız. Değerli dostlar Peki bunun yerine biz neler yazabiliriz? Bakın cos kare x eksi bir yerine de sin kare yazabiliriz. O halde hatta ne yazabiliriz arkadaşlar? Bunun yerine eksi sin kare x yazabiliriz. Devam edelim. Eksi dört sin kare x arkadaşlar artı bir olmaz mı? Dilerseniz şöyle geniş geniş yazalım. Sizler de görün. Eksi dört sin kare x a, eksi bir buradan değerli dostlar dört çarpı sin kare x artı bir. Size evet burayı eksi parantezine alırsak ne olacaktır? dört sin kare x artı bir bölü dört çarpı sin kare x artı bir. Değerli dostlar dikkatinizi çekerim. Bunlar gitsin. Peki ifademiz eksi bire eşit olacaktır. Gerçekten çok çok güzel. Hocam biz sin kare x'e nasıl ulaştık? Arkadaşlar şuradaki sin kare x e, denklemi yazalım. Sin kare x artı cos kare x buradan bir ifadesi. Yani denklemi sürekli düzenlemeniz gerekiyor ve yerine yazmanız gerekiyor. Devam ediyoruz. dört arkadaşlarım şöyle yapalım. dört. Buradan yapmamız gereken şey şu en sade halini soruyor. Dilerseniz biz şöyle yapalım ilk etapta arkadaşlar. Öncelikle şurasını altı cos kare x ya, o zaman burayı altı sin kare x olarak artı altı sin kare x artı altı cos kare x olarak açalım. Bölü. Bakınız arkadaşlar buradan da devam edelim. Şurayı da sin kare x bakınız eksi cos kare x artı bir artı iki olarak yazalım. Amacımız az önce bu ifadeyi ne yazmıştık aşağıda hemen? Yani bu ifade bir eksi cos kare x'e eşit. Buradan da aynı zamanda bu ifadenin sin kare x olduğunu gördük. Devam edelim. Dilerseniz buradan da aynı zamanda altı parantezini alırsak yani altı sin kare x artı cos kare x ne olacaktır? Bu ifadenin bir olduğunu gördük. Yani devam edelim. altı sin kare x artı altı bölü arkadaşlarım. Bakın buradan bir, buradan da bir, iki olacaktır. Yani iki sin kare x değerli dostlar artı iki olduğunu gördük. Dilerseniz altı parantezini alalım ve buradan sin kare x artı bir bölü bakınız iki parantezini alalım. Sin kare x artı bir olduğunu gördük. Pekala. Sadeleştirelim arkadaşlar. altı bölü ikiden ne olduğunu gördük? üç olarak e, çıkacaktır. Sonuç gayet sade, gayet de güzel arkadaşlar. Lütfen şu denklemleri yerine yazmayı unutmayınız. Devam edelim. Beşinci sorumuz arkadaşlarım. Şimdi beşinci sorudan aslında bu ifadenin birinci bölgede olduğu söyleniyor. Pekala. Bizler buradan ne yapabiliriz? Bakınız burada bir ortak parantezi alabiliriz. Şöyle bir ortak parantez öncelikle Sin kare x çarpı, bakınız arkadaşlar, cos kare x parantezini alırsak burada bir sin kare x kalacaktır. Burada bir cos kare x kalacaktır ve kök ifadesini alalım. Değerli dostlar, buradan neyi görelim? Lütfen şuradan şunu görmeye çalışalım. Bu ifadenin aynı zamanda bir olduğunu biliyoruz. Devam edelim buradan. Ne olacaktır? E, hatta şöyle de olur. Sin, evet şuradan arkadaşlarım, sin kare x çarpı cos kare x ifadesi. Aynı zamanda kareden dolayı burası sinüs x çarpı kosinüs x mutlak olarak çıkacaktır. Bakınız. Peki birinci bölgede, birinci bölgede sinüs ve kosinüsün artı ve artı olduğunu biliyoruz. O halde olduğu gibi çıkacak, yani sinüs x çarpı kosinüs x olarak çıkacak. Gerçekten çok güzel bir soru. Burada aynı zamanda arkadaşlar bölgelere de bir değinmemiz gerektiğini hatırlatalım. Değerli dostlar, altıncı soru gayet güzel. Buradan neler yapabiliriz? Aslında ifade iki kare farkını gösteriyor bize. Yani buradan sin kare x eksi cos kare x. Değerli dostlar şöyle yapalım, birazcık daha düzenleyelim şurayı. Sin kare x eksi cos kare x, bakın parantezi alalım. Sin kare x artı cos kare x olduğunu gördük. Bölü değerli arkadaşlar. Buradan hatırlayınız, bir gördüğümüz yere her zaman sin kare x artı cos kare x belirterek yazabiliriz. İşlemimizi daha kolaylaştıracaktır. Sin kare x eksi bir yerine biz sin kare x artı cos kare x ifadesini yazalım. Pekala, buradan neye ulaşalım arkadaşlar? Şuradaki eksiyi dağıtalım içeriye. Peki buradan zaten bunu açmıştık. Bunun değeri birdi. Peki buradan biz neye ulaştık arkadaşlarım? Aynı zamanda sin kare x eksi cos kare x'e ulaştık. Doğru mu? Peki bölü buradan ne oldu? iki sin kare x'ten bir eksi, hatta şöyle iki sin kare x eksi sin kare x eksi cos kare x olacaktır. Değerli dostlar, bu ifadeyi topladığınız zaman ne olacaktır? Buradan da sin kare x olacak. Peki benim elimde arkadaşlar yukarıda şöyle farklı bir renkle yazalım. Sin kare x eksi cos kare x bölü, bakınız buradan sin kare x eksi cos kare x olacaktır ve buradan bir olduğunu görmüş olduk. Gerçekten çok güzel bir ifadeydi. Değerli dostlar, gayet güzel bir testi. Ölçme üçten yani yirmi ikinci sayfadan devam ediyoruz.